Just like a soldier, I keep on moving forward.
Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni sezonda 2.2 güncellemesiyle beraber gelecek olan kademe ödülleri, yeni gelecek sandıklar ve diğer yeni güncellemelerden bahsedeceğiz. Yeni iki tane karakterimiz geliyor. Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında yeni gelecek iki tane daha sandığımız var. Onlara bakacağız. Hazırsanız eğer videoya geçmeden önce abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Arkadaşlar yeni sezonda lobimiz değişiyor. Bir tık eski lobilere dönüyoruz. Yani eskiye geri dönüyoruz diyebilirim. 3 sene öncesine geri dönüyoruz diyebilirim. Bence gayet başarılı olmuş yeni lobi. Ayrıca ayarlarımız falan da ayarların olduğu kısım da değişiyor. Haberiniz olsun. Yeni sezonda bizi böyle bir değişiklik bekliyor. Bunu da bence daha güzel oldu açıkçası. Yani komple geriye dönsek çok daha iyi olabilir. Çünkü eskiden daha iyiydi gibime geliyor oyun. Sizin düşünceleriniz nedir bu durumda bilmiyorum ama benim için en azından öyle. Bunları tek tek seçiyor da olabiliriz. Seçmemize imkan da veriyor olabilir. Bilmiyorum tam. En sonunda lobileri değiştirebiliyoruz herhalde böyle. Önümüz sezon kademe ödülleri arkadaşlar. Altında verdiği set bu. Elmas'ta vereceği olacak paraşüt. Ya elmas'ta vereceği. As'ta da böyle bir maske alacağız. Önümüz sezon kademe. Astas'ında da böyle bir başlığımız olacak. Çerçevelerde yine herhangi bir değişiklik yok. Aynı geliyor. Oyuna yeni bir karakterimiz geliyor. Sofia isimli bir karakter geliyor oyuna. Sofia ve Reader diye iki karakter geliyor hatta. Doğrusunu o şekilde. Bunların ses paketleri de beraber gelinde geliyor. Ses paketlerine bu videodan sonraki videoda tekrardan yeni gelecek yükseltilebilir silahlarla beraber orada görebilirsiniz.
Sofya karakterimiz bu şekilde görseli. Ama oyunu nasıl bir şekilde gelir bakacağız hep beraber. Ya şu an bunlar çok daha yeni görüntüler. Bir haftaya kadar her şey netleşecektir zaten. Böyle bir petimiz olacak yine yeni sezonda. Daha sonra ileri doğru geçecek olursak. Böyle bir malzeme sandığı gelecek. Yine bizi kanser edecek bir olaylardan biri. Bunu zaten bir önceki videoda izleyenler vardıysa görmüştür. Evet, iyiymiş bu arada. Hava da iyi. AK'de fena sayılmaz. Ama çanta güzel değil. Bu arada malzeme sandığından şu destan şövalyeleri alan arkadaşı var mı hiç ya aranızda? Tek atan böyle süresiz bir şekilde. Bu zamana kadar belki 2000-3000 tane açmışımdır. Bir tane daha aldığımı hatırlamıyorum. Evet, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ha, bu arada hala abone değilsen çıkmadan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çıkmadan abone olmayı, bir like bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bay bay.